Kısa Kafası Kısa Kafası ekibi tarafından sunulmaktadır. Merhaba arkadaşlar. Bu haftaki bölümümüzde uzun zamandır sizlerden gelen sorumuz kamera. Kısa film çekeceğim. Hangi kamerayla başlayalım? Onun için Infotek'ten Tolga Bey yanımızda. Peki beş D Mark iki aldılar diyelim. Ee, bununla bitiyor mu?
Aslında makinayla biter ama insanda bitmez.
Hı hı.
Yani şöyle, makineyi alırsınız, bu makine size göre o an için çok iyi bir makinedir. Ama siz kendiniz geliştikçe bu makine size yetersiz kalır.
Bir de lensler sanırım değil mi? Bir on sekiz elli beş lens de geliyor. Alt segment altı yüz elli D'ler.
Tabii, tabii.
O lens daha sonra başka bir lens isteğine doğru gidiyor değil mi?
Mutlaka. Çünkü yetersiz kalacak. Sürekli bir yetersizlik var bu işte. Çünkü siz kendiniz de gelişiyorsunuz. Ve geliştikçe de öğreniyorsunuz. Siz mesela, örnek veriyorum, öğrenci bir arkadaş makine alıyor. on sekiz elli beşte on sekiz otuz beşi biliyor. Başka lens bilmiyor. Ama bu arkadaş da çekim yaptıkça, öğrendikçe zaman içerisinde abi yirmi dört yüz beş varmış, full frame diye bir şey varmış, işte orta format varmış, bilmem ne varmış.
Hı hı.
Bunları öğreniyor. Öğrendikçe de tabii bunlara ihtiyaç duymaya başlıyor. on sekiz elli beş benim işimi görmüyor. Abi ben bir, e, e, ne bileyim sabit bir, e, lens mi alsam, bir elli milim mi alsam, işte S T M lensler çıkmış onlardan mı alsam? E, sürekli sürekli gelişiyor ve sürekli sürekli bir para harcama içerisine giriyor işin açığı. E, o yüzden çok çok dikkat etmeleri gerekiyor. Ne alacaklarını bilmeleri lazım. Doğru yere de paralarını harcamaları lazım.
O zaman bir kısa filmci arkadaş böyle bir D S L R aldı. altı yüz elli D veya beş D Mark iki aldı. Yanına ne gibi lenslerle bir film çekebilmeye hazır? on sekiz elli beş yetmeyecek dedik ama nasıl böyle bir lens kiti tavsiye etmek isteseniz öncelikle alması gereken öyle lensler var mı?
Kullanacağı alanın veya çekeceği, e, klip veya bu tarzda kısa filmin, e, o orada kullanacağı alan önemli. E, çok geniş bir alan, e, kullanıyorsa, çekmesi gerekiyorsa bir on sekiz elli beşte onu çekebilir. Ama, e, farz-ı misal ki iki üç metrelik bir açıdan, e, sabit bir objeyi veya bir kişiyi çekecekse burada bir portre lens kullanması gerekebilir. E, tavsiye ediyorum genelde arkadaşlar, işte kırk milim, e, S T M lens kullanın, çok başarılı videoda.
Hı hı.
Bir de S T M motor olduğu için, e, kesinlikle ses almıyor. Ses yok, e, lenste. Çok başarılı bir sonuç veriyor. Ve tabii ki bununla ilgili yüzlerce alternatif var.
Değişiyor, çok değişken ama on sekiz elli beş ile, e, ve yanına bir fix prime lens dediğimiz bir lens alarak işlerini çözebilirler.
Hı hı. Bu peki iki yüz liralık Canon'un elli milimetre lensleri falan var, daha düşük ama onların da videoda problem mi yaşarlar?
Var. Ultrasonik. Ya ultrasonik motorlu bir lens, e, otofokus olarak çalışırsanız, e, büyük sıkıntı yaratır çünkü çok fazla gürültülü çalışıyor. O da haliyle, e, makinenin mikrofonuyla lensin bulunduğu bölüm arası yaklaşık olarak üç santim. E, mikrofon olduğu gibi o sesi içine alıyor. Bunu kullanacağım derseniz illaki mutlaka harici mikrofon kullanmanız lazım. E, atıyorum bir mu-, bir boom mikrofonla yukarıdan, e, sesi alıp o lensin otofokus sesini es geçmek gerekiyor.
Hı hı.